Almanya'da gelecek yıl yapılacak olan federal seçimle ilgili tarih belirsizliği giderildi. Hükümete yakın kaynakların verdiği bilgiye göre eyaletler federal seçim tarihinde anlaşmaya vardı. Buna göre seçim yirmi iki Eylül iki bin on üçte yapılacak.
Günter Baumann, Marie-Louise Beck.
Federal seçimin koordinasyonundan sorumlu Federal İçişleri Bakanlığı ise eyaletlerin seçimin değişik tarihlerde olması için tekliflerinin olduğu fakat kesin tarihin belli olmadığını açıkladı. Federal Parlamento'daki parti gruplarının önümüzdeki hafta bir araya gelip görüşecekleri ve kararlarını İçişleri Bakanlığı'na bildirecekleri kaydedildi. Seçim tarihiyle ilgili son kararı Cumhurbaşkanı Joachim Gauck verecek. Üç eyaletin sonbahar tatili ve Bavyera'da on beş Eylül iki bin on üçte eyalet seçiminin olması federal seçim tarihinde tartışmaya neden oluyor.